Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bomba şekilde Lycan serimize devam ediyoruz. Minimum Map'le oynadığımız Lycan serisinin on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like'ınızı, yorumunuzu atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şu anda dört yüz kırk altı aboneyiz. beş yüz abone son elli dört kişi. beş yüz abone olursak gerçekten beni mutlu edersiniz. Artı elli like'ınızı da bekliyorum. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Cansınız, seviliyorsunuz. Şöyle bir biyoloğumuzu verelim. Bu arada gördüğünüz üzere yüz üç levele kadar kastım hesabımı. Yani yüz üç level oldum. Neden yüz üç level yaptım? Çünkü zehir kanama atabileyim diye. Razadörü daha şey, seri şekilde kesebileyim diye. Zaten yırtma skill'i biliyorsunuz bizim kanama veriyor. Onun için kanamalı kaska ihtiyacımız yok. Zehirli bir kask alsak işimizi görür. Şimdi şu biyoloğumuzu bir verelim. Üstünde lanet kitabı vardı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Aynen on bir tane kaldı. Gayet güzel. Şimdi atım yirmi level biliyorsunuz. yirmi bir level yapmak için at kitabını almam için bir on bir on iki saat beklemem söyle, söyleniyordu. Yani beklemem mi istiyordu Seyis. Onu bir alalım. Bu arada kostümlerin de yirmi bir saat, on dokuz saati kaldı, yirmi saati kaldı. Bir app çekip kostüm de almamız gerekiyor. Silah fişimizin de süresi bitti. Silah fişi de ayarlarız bir tane on kritikli. Artık çarı bir süre kasmayacağım için on kritik getiririm. Daha seri gaz döneriz. Onun dışında bir sıkıntımız yok zaten. Şöyle gidelim bir alalım kitabımızı. Kitabımız hazır mı? Aynen. Bakalım. Atı geliştir. Evet. At kitabını da aldık. Asker at kitabı hayırlı ve uğurlu olsun. Gayet güzel. Atımız yirmi bir level oldu. Buradan da hasarımız güzel bir derecede arttı yani. Gayet güzel oldu. Biniciliği zaten okumuştuk. Gayet iyi. Buradan hem defansımız şu an belki burada göz-, gözükmüyordur ama gördüğünüz gibi bakın şimdi. Şurada ne yazıyor? on altı yazıyor değil mi? Bineğe bindiğiniz zaman elli üç oluyor. Yani bayağı bir S T R veriyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel değerler veriyor. Hem S T R'miz arttı hem savunmamız arttı. Bir hasar denemesi yaparız zaten. Gayet güzel oldu. Bineği de aradan çıkarmış olduk bu şekilde. Şimdi pazarda biraz satış var. Oradan gelen parayı da size göstereyim. iki on on dörtten bunu da bir üstümüze alalım. Neredeyse bir on dört on paramız var. Gayet güzel. Pazarımızın süresi bitmiş. Süresini yenileyeceğiz. Nesne Market deposunda benim premium dükkan var. İndirimdeyken almıştım. Bunları bir kullanalım abi şöyle. Buradan güzel gelecek. yirmi beş tane de geçit biletimiz var. Bunları da kullanırız abi. Bizim üstümüzde kaç tane geçit bileti var? Şöyle bakayım yedi tane kalmış. Tamam, bunları da kullanırız. Bol bol Razadör döneceğiz bu videoda. Güzel paralar kasacağız. Şöyle bunları bir kullanalım bakalım. Kaç gün olacak? Rahat on beş gün oluyor diye biliyorum. Yanlış hesaplamadıysam eğer. Şurada bir tane bir gün vardı. Bunu da aktif edelim. Şöyle on dört gün yirmi üç saat elli dokuz dakika. Tam on beş gün abi. iki hafta kafamız rahat yani. Gayet güzel oldu. Tekrardan bir pazar kuracağız. Şöyle geçit biletini de indireyim hatta. Şu arka tarafta kalsın. Bol bol oraza döneceğiz. İhtiyacımız olacak.
Güzel paralar gelecek. Bu videoda takabilirsem bir elmas takmayı düşünüyorum. Onun dışında zehirlemeli kaskımı alacağım ve zekalı itemlerimi tamamlamayı düşünüyorum. Bakalım neler yol gösterecek durum. Rüzgarlı itemleri belki satabilirim. Rüzgarlı artık pek işim yok. Gerçi yüz beşe kasacağım hesabı ama Razadör'de de kasarım yani. Razadör'de güzel eks geliyor çünkü. Şimdilik acelesi yok. Belki onları pazara atarız. Koru görevimizi almış mıydık? Ona bir bakayım abi şöyle. Koru gücü var. Tamam. Korumuzda Razadör'de kasarız. Başka yapmamız gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle size göstermediğim herhangi bir şey var mı? Envanteri biraz düzenleriz. Onun dışında S T R markamız bitmiş, bir marka alırız. Marka diyorum. Şebnem alırız. Onun dışında bir eksiğimiz yok. Şu pazarı bir yenileyelim. Tekrardan kurayım. Kurunca da size gösteririm abi. Hemen geliyorum. Şu skill'i de verelim bakalım. Tekte M bir olacak mı? Olmadı. Bunu da unutkanlık kitabıyla hallederiz artık. Şöyle pazarımı kurdum arkadaşlar. elli hepleri iki won'dan kurdum. Şunları da şu fiyattan kurdum. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bunlar satılınca da güzel paralar gelecek buradan. Gayet güzel Razadör sandıklarını da pazara kurmaya başlayacağım ufaktan. Onları da satacağız. Şimdilik bu pazar böyle kalsın bakalım. İnşallah bol bereketli güzel satışlarımız olur. Bu arada şöyle kral yakaları da göstereyim. yetmiş beş set kral yakalan var. Bunlar da oynayacağım. Biraz daha biriksin. Videonun sonuna doğru oynarız. Bayağı bir gazı keseceğiz zaten, bu yüz set falan olur. O zaman oynarız. Gayet güzel. Bu arada balık yapboz etkinliği başladı bir dört saat. Ben de biliyorsunuz karbon olta var. Ve burada da üç yüz tane sandık var. Geçen eventten kalma. Biraz balık tutalım bakalım. En azından bu yapboz setini bir bin, bin falan yapalım. Sandıkları da ya açarız ya satarız. Ama büyük ihtimal açacağım. Kahramanlık madalyasına ihtiyacım var. Bir günlük çıkarsa bol bol gazlar döneriz yüksek hasarla. Daha güzel paralar kasarız. Yani demirci falan çıkarsa da üç on tanesi. Yapbi falan tutarsak o da altmış M. Burada bir yapbimiz daha var. Bunları da pazara atarız. Biraz evet etkinliğe katılalım. Ondan sonra Razadör farmına başlarız. Hadi bakalım biraz balık tutalım. Buradan Large'ye de çok ama çok selam olsun. Kendisine teşekkürler. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz sandık çevirdim. Bunları bir açalım. Eğer kahramanlık madalyası çıkarsa gerçekten süper olur. Bir gün boyunca çok seri bir şekilde Razadör döneriz ve çok seri bir şekilde para kasarız. Hasarımız da bayağı artar. Ayrıca demirci çıkarsa tanesi üç on. Bu da güzel olur. Buradan her türlü her şey işimize yarar çıkan yani. Bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip açmaya başlıyorum. Hadi bakalım. İnşallah çıkar. Şöyle bilgi kısmını da açayım. Çıkanları daha rahat görün siz de. Hadi bakalım. İçimden bir ses kahramanlık çıkacak diyor ama bakalım durumlar nereye gösterecek. Şöyle açmaya ufaktan başlayalım. Hadi bakalım. Hop. Arttırma kağıdı. Ejderha madalyası. Hadi kahramanlık lazım. İstemesen bir sürü kahramanlık verirsin. Kahramanlık ya da demirciye kitabı. Kahramanlık ya da demirciye kitabı lazım. Hadi canım benim. Başarabilirsin. Yapabilirsin. Hadi.
Bir tane kahramanlık istiyorum senden ya. Fazla bir şey istemiyorum. Hadi. Kötü ruh falan verme bak. Kahramanlık ver. Maymun yumurtası da verme. Hadi bari bir tane demirci verseydin. Ulan pu seni ne bir kahramanlık verdi ne bir demirci verdi. Senin gibi sandığım ben. İki tane kötü ruh kovma aldık. Onun dışında başka ne aldık? Zen aldık. Kritik delici aldık. Onun dışında pelerin aldık. Arttırma aldık. Saldırı hızı falan filan aldık. Yapacak bir şey yok. Biraz daha kasarım belki, tekrardan açarız. Kahramanlık arası çıkarsa güzel olur çünkü. Şimdi arkadaşlar bana bir tane sekiz zehirlemeli veya beş zehirlemeli fark etmez. Bir tane kask lazım. Kask almamız lazım. Razadör'ü daha seri bir şekilde dönmek için zehir kanama atacağız. Biraz piyasayı araştırayım. Bakalım inşallah bulurum. Düz zehirlemesi olsun yeter. Kanamayı zaten dediğim gibi yırtmadan atacağız. Şöyle piyasayı biraz araştırayım. Bir şey bulursam tekrardan gelirim. Vallahi dostlarım sekiz zehirleme piyasada yok. beş zehirleme var. O da otuz beş eme. Bundan alacağım, yapacak bir şey yok. sekiz zehirleme yok yani. iki ona kadar çıktım. Hiç yok. Bu bizim işimizi görür. Her türlü zehirleme atarız zaten. Bunu aldık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi şöyle yetmiş beş set Kralı Yakala vardı. Bunları da oynayayım. Kralı Yakala'nın üç günü kaldı. İnşallah Kralı Yakala'dan sonra bu arada kain gelir. Kain gelirse mükemmel şekilde paralar kasacağız. Bu Lycan'ı gerçekten arşa çıkaracağız. Yani öyle bir Lycan olacak ki mükemmel bir şey olacak. Şimdi bir oynayayım ben. Bakalım yetmiş beş setten altın ve gümüş alabilecek miyiz? İnşallah böyle bir beşli onlu falan altın alırız da en azından bir dört beş falan alırız. Güzel olur. yetmiş beş tane setten sadece beş tane gümüş alan, geriye kalan hepsini bronz alan Arif'e her like bir tokat.
Senin kafanı sikeyim.
Bu kadar kötü oynayabilir ancak bir insan. Bu event hiç sevmedim ben. İnşallah kain gelir bir an önce. Neyse bunları pazara atarız. üç gün kaldı zaten. Geri kalanları yine oynarız bir şekilde. Bunların fiyatına bakıp geliyorum. Gümüş kral ganimetinin tanesi yirmi, beş tanesi de bir won'a pazarda gayet güzel. Ben de beş tanesini bir won'a atacağım. Bir won bir won'luk temiz para. Arkadaşlar şimdi Razo Farm'ına başlıyoruz. Eldivenimi falan her şeyimi ayarladım. Başlamadan önce şuradaki eldiveni de basmak istiyorum. Üstte giden eldiveni. dört yüz yirmi beş drop'la seri seri Razo'da döneceğiz. Ve kralı yakala setimiz şu anda sıfır. Bakalım yaptığımız farm boyunca ne kadar set birikecek. Razo'da ne kadar set geliyor. Onu da görmüş olacaksınız. Ufaktan Razadör Farm'ına başlayalım. Güzel güzel sandıklarımızı kasalım. iki yüz tane sandık yapacağım. iki yüz tane sandık yaptıktan sonra bu sandıkları bizim Lonca Başkanı Eva Pointons'a satacağım. Hepsini de açacak o da. Çarlarını level atlatacak. iki yüz tanesini yirmi won gibi bir fiyata satacağız. Güzel para gelecek oradan inşallah. iki yüze tamamlamamız lazım. Hedefimiz bu.
Evet arkadaşlar, ilk Razadör turundan çıktım. Şöyle on sandık aldım. Gayet güzel full sandık attı. Setimiz hiç yoktu. Bakalım kaç set oldu. Bir set olmuş. İkinci seti de geliyor neredeyse. Gayet güzel. Gün boyu Razadör dönmeye devam edeceğiz. Toplam hasılatı size göstereceğim. Şöyle tekrardan Razadör'e geldik. Zehirlemenin farkına bak bakacağız. Daha rahat kesebilecek miyiz Razo'yu diye. Zehirleme vereceğim son canlarına doğru. Şöyle canlar şuraya kadar falan insin. Zehirlemeyi vereceğim direkt. Rahat bir şekilde keseriz diye düşünüyorum. Yüzüksüz, müzüksüz, markasız, cart curt hiçbir şeye basmadan rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Daha misset bile değil hesap. Ona rağmen iyi kesiyor yani ve şu an silah fişimin süresi bitti. Kritik dereceli bir silah fişi bile yok. Şimdi zehiri ver vermeye çalışacağım burada. Bakalım zehir yiyecek mi? Böyle şuradan arkadan anlarız zaten zehir yiyip yemediğini. Şöyle bir yeşillik çıkarsa Razadör'de yemiştir. Bu arada yaşam bas. Bu arada çok vuruyor. Bir de kaskı çıkardım ya. Çok vuracak. Zehir yedi galiba. Öyle gözüküyor. Aynen zehiri yedi. Hemen kaskı değiştirmemiz gerekiyor şöyle. Tekrar kaskımızı takalım. Çünkü yatacağız yoksa. Oha çok vurdu. Vallahi çok vurdu.
Adam öldü amına koyayım.
Kalkmamız lazım. Biraz zehir yiyince bir manyaklaştı iyice. Şöyle rahat bir şekilde kestik. Gayet güzel. Hayırlı ve uğurlu olsun. Çok rahat oldu. Gerçekten çok rahat oldu. Zehirlemeyi verince de iyice kes, kesme şeyimiz daha da arttı. Son canlarına tabii biraz çıldırıyor. O kadar olur, yapacak bir şey yok. Şöyle Razor sandıklarını seri seri toplayalım abi. Bakalım daha var mı yerde? Yok. Şöyle yank falan patlatıyor mu acaba? Yank falan yok abi, patlatmıyor. Tamam, gayet güzel. Aşağı inebiliriz. Kaç sandık attı bu arada? Şöyle beş, altı, beş, sekiz, dokuz, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bende vardı. dört buçuk atmış. Bakalım diğer çarı kaç tane atmış. Evet arkadaşlar, bir tur daha Razadör'ün süresi geldi ve bugün günlerden cumartesi olduğu için ay ışığı var. Burada hem ay ışığı kasacağım hem de tabii ki Razadör keseceğim. İki yönden de para kasmaya devam edeceğiz. Şu an dört yüz yirmi beş düşürme şansım var. Bakalım ne kadar düşürebileceğiz ay ışığı bilmiyorum. Tabii bunları ben satmayacağım. Açacağım. Bana kritik delici lazım, yaşam lazım. Bir yandan da kasalım dedim. Bakalım dört saatte ne kadar kasacağız bilmiyorum. Ama üç, üç, beş kasarız yani. Böyle üç yüz dört yüz tane kasarsam benim için kafi, yeterli olur yani. Bakalım, devam edelim. Böyle Razadör farmını bitirdim abi. Bayağı bir sandık kastım. Bayağı bayağı bir sandık kastım. Onları şimdi sizlere göstereceğim. Öncelikle pazardan satış gelmiş. Onu da size göstermek istiyorum. iki buçuk won para gelmiş. bir buçuk won'a iki yüzlük kral yakalılar satıldı. Yani bronz sandık satıldı. Bir won'a da değişmelik kask vardı. O satıldı yirmi bir levellik. Bunu da üstümüze alalım şöyle. on bir won beş yüz yirmi iki hemen on altı won paramız oldu. Daha buradan bayağı bir para gelecek. Razadör sandıklarından da bayağı bir para gelecek. Bunları aradan çıkarmış olduk. Onun dışında bir de sandıkları gösterelim. Bir günde neredeyse on won'dan fazla bir para kastık.
Şu anda ekran gelmiş olması lazım size. Şöyle göstereyim. Şöyle beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, şöyle otuz beş, otuz altı, otuz dokuz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk bir, kırk bir, bir aklımıza tutalım. kırk bir, sonra beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, seksen bir tane Razador sandığı. Şu anda on bir M'den tanesi on bir M'e kadar çıkmış bu arada. Ne kadar yapıyor? Şöyle bir hesaplayalım. seksen bir tanesi. Şöyle seksen, sekiz yüz kaç yapıyor? seksen bir çarpı on bir M'den sekiz yüz doksan bir M yapıyor. Tertemiz sekiz yüz doksan bir M burada neredeyse dokuz won almışlar. Bunu düz hesap biz dokuz won diyelim. Tamam mı? Düz hesap dokuz diyorum. Bir won altın şeyden, gümüşlerden geldi kral yakaldan. Etti sana on won. Tertemiz para abi. Gerçekten tertemiz para ve bunu beş altı saat içinde yaptım. Bir gün bile değil. Razor dönerek bu parayı kasabilirsiniz gerçekten. Rubicon sunucusunda Razor çok ama çok kazandırıyor. Haberiniz olsun. Şöyle bir de Razor'u hangi temelde kesiyorum onları göstereyim. Şu yakut küpeyi takıyorum. Buradan hem zeka alıyorum hem beş beceri hasarına karşı koyma alıyorum. Kolye olarak bunu kullanıyorum. Bir K beş kritik, bunu da değiştireceğim ama on kritiklisiyle. Ayakkabı olarak bunu kullanıyorum. Bu, bu şey kemer olarak bunu kullanıyorum. Bunları da artı sekize çıkaracağım. Bilezik olarak bunu kullanıyorum abi. Kalkan olarak bunu kullanıyorum. Kask olarak bunu kullanıyorum. Zırhım bu şekilde. Silahım bu şekilde. Tılsımım bu şekilde. Onun dışında kuşağım bu şekilde. Kuşak da değişecek. Onun dışında kostümler de bu şekilde abi. Onun dışında iki tane de simyam var. Yakut bu şekilde. Elmas da bu şekilde. beş zehirlemeli kask kullanıyorum. Arada yaşam basıyorum tek atarsa diye. Bazen çok vuruyor çünkü hele zehirleyince çıldırıyor. Onun dışında şebnem kritikleyici bazen basıyorum. Onun dışında petim var şöyle doksan beş level. H P'si, savunması, C P'si bu şekilde. Canavar, berserker ve bloklama okutulmuş. Bir de mini dal var yanımda. O kadar. Onun dışında başka bir şey basmıyorum. Bu şekilde kesiyorum abi. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Artı elli like bekliyorum sizlerden. Ay ışığı da şu an kırk bir tane oldu. Daha bitmesine epey bir var. Bir sonraki video kaç ay ışığı kastığımı onları, onu da size göstereceğim detaylı bir şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki video daha da geliştireceğim Lycan'ı. Güzel yerlere getireceğim abi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.